Koko, hayvanat bahçesinde hastalıklı doğmuştu ve hayatta kalması neredeyse imkansızdı. Veterinerlerin yardımlarıyla hayata tutundu. Ancak anne goril tarafından dışlandı. Genç bir üniversite öğrencisi olan Penny Patterson, Koko'yu sahiplendi. Aralarında güçlü bir bağ oluştu. Zamanla bu bağ, dostluktan çok daha derin bir ilişkiye dönüştü. Bu bağ sayesinde Koko, işaret dilini öğrenmeye başladı. Tam üç bin kelime biliyor. Bunlardan binini aktif olarak kullanabiliyordu. Mizah anlayışı vardı. Duygularını ifade edebiliyordu. Koko sadece zeki değil, aynı zamanda bir sanatseverdi. Film izlemeye bayılırdı ve onu tanıyan herkes, onun duygusal derinliğine hayrandı. Koko kedilere çok düşkündü. Sahiplendiği kedisi ölünce gözyaşları dökmüş, üzüntüsünü işaret diliyle anlatmıştı. Ölmeden önce tüm insanlığa bir mesaj bıraktı.
Koko insanları seviyor, dünyayı seviyor. Ama insanlar aptal. Koko üzgün, zaman daralıyor, dünyayı kurtarın.